Buna WhatsApp'ta dikkat edin, yoksa tüm kişileriniz bir uyarı mesajı alacak. İşte bunu nasıl önleyeceğiniz. Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Bugün sizlerle çok önemli ve yeni bir video paylaşacağım. Başlık şu: buna WhatsApp'ta dikkat edin, yoksa tüm kişileriniz bir uyarı mesajı alacak. İşte bunu nasıl önleyeceğiniz. Umarım beğenirsiniz, ama izlemeye başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın ki video çok kişiye ulaşsın. Teşekkürler. Şimdi videoyu izleyelim. WhatsApp, güvenli ve özel bir mesajlaşma uygulaması olarak bilinir. Ancak kullanıcıların bilmeden yapabileceği bazı eylemler, tüm veya bazı kişilere otomatik uyarılar gönderebilir. Bu uyarılar, utanç verici, istenmeyen veya hatta spam olarak kabul edilebilir. Bu durumlardan biri, WhatsApp numaranızı doğru bir şekilde bildirmeden değiştirmeniz veya şüpheli gruplara katılmanız ya da modlanmış uygulamalar kullanmanızdır. Eğer dikkatli değilseniz, WhatsApp otomatik olarak kişilerinize bildirim gönderebilir, bazen istemediğiniz kişilere bile. İşte bu ne zaman olur, neden olur ve nasıl önleyebilirsiniz? Sorun. Numarayı değiştirdikten sonra WhatsApp uyarıları. Kitlelere bildirim göndermenin en yaygın tetikleyicilerinden biri, bir kullanıcının WhatsApp numarasını değiştirmesidir. WhatsApp, kullanıcıların sohbet geçmişlerini kaybetmeden yeni bir numaraya geçmelerine yardımcı olan yerleşik bir özellik sunar. Bu süreçte, uygulama tüm kişilerinizin ya da yalnızca sohbet ettiğiniz kişilerin bilgilendirilmesini seçme seçeneği sunar. Ancak, tüm kişileri yanlışlıkla seçerseniz veya bildirim ayarlarını özelleştirmezseniz, WhatsApp tüm kişi listenizdeki herkese yeni numaranızı bildiren bir mesaj gönderir. Bu, iş kontaktlarınızı, engellediğiniz kişileri veya yıllardır mesajlaşmadığınız insanları da içerebilir. Diğer bir risk, şüpheli grup aktivitesi veya modlanmış uygulamalar. Eğer GB WhatsApp veya WhatsApp Plus gibi resmi olmayan WhatsApp sürümleri kullanıyorsanız veya şüpheli gruplara katılıyorsanız, hesabınız işaretlenebilir. Bazı durumlarda, WhatsApp, hesabınızın risk altında olduğunu belirten bir uyarıyı kişilerinize gönderebilir ya da daha da kötü, hesabınız tamamen engellenebilir. WhatsApp, modlanmış uygulama kullanımını veya yetkisiz üçüncü taraf eklentileri tespit ettiğinde, yakın zamanda etkileşime geçtiğiniz kişilere uyarı mesajları gönderebilir. Böylece hesabınızın hizmet şartlarını ihlal ettiğini açıkça belirtilir.
Bu, utanç verici olabilir veya itibarınızı zedeleyebilir. İstenmeyen uyarıları nasıl engellersiniz? Özel hayatınızı korumak ve istemeden tüm kişilerinize mesaj göndermemek için işte bazı ipuçları. Numaranızı değiştirirken dikkatli olun. Ayarlar büyüktür işareti hesap büyüktür işareti numarayı değiştir sekmesine gittiğinizde WhatsApp, kişilerinizi bilgilendirip bilgilendirmemek istediğinizi sorar. Tüm kişiler yerine özel seçeneğini tercih edin. Bu sayede sadece bilmesi gereken kişileri seçebilirsiniz. Modlanmış WhatsApp sürümlerini kullanmaktan kaçının. Google Play Store veya Apple App Store'dan resmi WhatsApp uygulamasını kullanın. Modlanmış sürümler, ekstra özellikler sunabilir gibi görünebilir. Ancak güvenli değildir ve uyarılar veya yasaklamalara yol açabilir. Grup davetlerini ve üyeliklerini gözden geçirin. Birden fazla gruba veya şüpheli gruplara aniden eklenirseniz, hemen çıkın. Grup sohbetlerinde tanımadığınız bağlantılara tıklamaktan kaçının. Bazı spam grupları, hesabınızı uyarı tetikleyici davranışlara maruz bırakabilir. Gizlilik ayarlarınızı sıkı tutun. Ayarlar büyüktür işareti gizlilik bölümüne giderek profil fotoğrafınızın, son görülme zamanınızın ve hakkınızda kısmınızın kimler tarafından görülebileceğini ayarlayın. Bu, bir şeyler ters gittiğinde sizi istenmeyen ilgiden korur. Son düşünceler. WhatsApp, sohbetlerinizi güvenli tutmak için tasarlanmıştır. Ancak bazı özellikler, özellikle numara değişikliği, yanlışlıkla eylemlerinizi kişilerinize duyurabilir. Eylemleri onaylamadan önce her zaman uyarıları dikkatlice okuyun. Hangi uygulama sürümünü kullandığınıza ve hangi gruplara katıldığınıza dikkat etmek, otomatik uyarıları tetiklemenizi engellemeye yardımcı olabilir. Dikkatli olun ve özel hayatınız sadece özel kalacaktır. Videonun sonunda umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere.